Kadir Gecesi'nde Allah Azze ve Celle bak Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? O melekler ve ruh. Bak ayet-i kerime okuyayım tekrar size. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Tamam. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrum min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim. Ne için? O melekler ve ruh inerler. Allah Azze ve Celle izniyle yeryüzüne inerler. İşte bu gece melekler, Allah Azze ve Celle'nin yarattığı melekler başlarında Cebrail Aleyhisselam olmak üzere melekler yeryüzüne inecekler. Selam size, selam size, selamet getirdik Allah Azze ve Celle'den. Çünkü bugün çok önemli. Bugün çok önemli. Dakikamız var mı yönetmenim? Tamam. Bana haber verin de ben konuşmaya daldım unuturum. Tamam inşallah. Bu gece melekler inecek. Cebrail Aleyhisselam başında ne için? Selam. Hiye hatta. Ne zamana kadar? Hiye hatta medla'il fecr. Min kulli emrin selam. Allah Allah. Şu ayet-i kerimeler var ya. Ey gidi Müslüman kardeşlerim. Ey gidi kardeşlerim. Min kulli emrin selam. Selamet. Selamet. Kurtuluş da mübarek işte. Ne zamana kadar? Hiye hatta medla'il fecr. O fecir vaktine kadar. Ne zaman giriyor biliyor musunuz? Şimdi şunu söyleyeyim. Kadir Gecesi daha gelmedi. Geliyor bak. Akşam namazı ile beraber Kadir Gecesi girecek. Akşam namazı ile beraber Kadir Gecesi girecek. İnşallah Rahman 27. gecedir. Şimdi onlarla alakalı biraz malumat vereyim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Kadir Gecesi bana haber verildi. Hangi gece oldu? Ama bir gün Efendimiz Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğu Efendimiz'e bildirildi. Evinden, mescitten dışarı çıktı. İki kişinin kavga ettiğini gördü. Aralarında tartıştığını gördü. Onların yanına giderken aralarında sükuneti sağlamak için, barış yapmak için aralarında barışı yaptı, sükuneti sağladı. Ben niye gelmiştim buraya? Biliyor musunuz? Yok. Allah Resulü daha iyi bilir. Bana Kadir Gecesi bildirildi. Ama iki arkadaşın arasındaki tartışma yüzünden unutturuldu. Bak kıyametle alakalı da bu rivayet geçiyor. Kıyametin günü de söylendi ama unutturuldu. Bildirildi Efendimiz'e ama unutturuldu. Aynı şekilde Kadir Gecesi. Niye? Mühim gece, mühim. Önemli. Allah Azze ve Celle bilmiyor muydu? Tamam söyle kullarına. Ama biz ne yapardık biliyor musun? Bak kendime söylüyorum. Ne yapardık? 11 ay günaha dalardık. Nasıl olsa Kadir Gecesi 27. gece kesin.
Efendimiz öyle haber verdi. Kesin 27. Kesin. Başka rivayet yok. Tamam, 27'de af tövbe ederiz. Dayan günaha. Olur mu böyle? Olmaz. İşte Allah Azze ve Celle kulu her daim ibadette olsun. Her daim tevbe etsin. Her daim Allah'a dönsün. Allah Azze ve Celle'ye dönsün. Her daim. O yüzden Kadir Gecesi'ni gizledi Rabbim. Ama Efendimiz bize müjdeler veriyor. Ey gidi ümmeti Muhammed. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı ne olurdu halimiz? Ey gidi kardeşlerim. Bak, bir kişi anasından babasından, çoluğundan çocuğundan, şeyhinden hocasından, başbakanından bilmem nesine kadar kim varsa ondan daha çok sevmiyorsa peygamberini gerçekten iman etmiş olmaz. Bana abartıyor demeyin sakın ha. Öyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Ey Ömer, beni ne kadar seviyorsun? Seviyorum ya Resulallah. Çocuğunu çocuğunu onları da seviyorum. Beni onlardan daha çok sevmedikçe gerçekten iman etmiş olmazsın buyuruyor. O yüzden öyle peygamberin ümmetiyiz. Elhamdülillah. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sayesinde Allah Azze ve Celle bize acıdı. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber verdi. Geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Ya Resulallah ne zamandır? Kadir Gecesi net bir tarih. Siz 10 gecelerde arayın dedi. Bu birinci rivayet. 10 gecelerde arayın. Biliyorsunuz 10 gecelerdeyiz zaten. Bir de bu 10 gecelerde yapılması gereken mühim bir ibadet daha var. Onu da kısa bahsedeyim. Kadir Gecesi'ne devam edelim. Nedir o ibadet? İtikaf. İtikaf. Ne demektir bu itikaf? Hiç duydunuz mu? Aa hocam ben ilk defa duydum. Ben böyle bir şey daha önce hiç duymamıştım. Böyle diyenler var mı? Var. Bilmez. Sorarak öğreneceğiz değil mi? Öyle demiştik. Bilmiyoruz. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu büyük sünnetlerdendir bu itikaf. Zaten beni dinleyen kardeşlerimiz peygamberlerin tarihinden bahsettiğimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan da kısa bahsediyorduk. Peygamberlik gelmeden önce, ayet-i kerimeler gelmeden önce, Kur'an-ı Kerim gelmeden önce ne yapıyordu? Hira mağarasında, Cebel-i Nur Dağı'nda, o Hira mağarasında itikafa giriyordu. Ne demek bu? Rabbi ile baş başa. Dünyevi hiçbir şey yok. Sadece ibadet yapıyor. Sadece Allah'ına yalvarıyor. Ondan istiyor. Ya Rabbi, bana ver ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afu fafu anni.
Bunu söyleyeceğim birazdan. Ne yapayım? Kadir Gecesi geldi mi ne yapayım? Ayşe annemiz soruyor. Bu duayı oku. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afu fafu anni. Bu duayı çok et. Ya Rabbi, ey Allah'ım, sen bağışlayıcısın. Bağışlamayı seversin. Beni affet ya Rabbi. Beni bağışla ya Rabbi. Birazdan ne yapacağımız konusuna girince söyleyeceğim. O yüzden itikaf nedir biliyor musunuz? Konudan konuya geçmeyelim. İtikaf, dünyevi, çoluk, çocuk, mal, mülk, para, pul, makam, mevki, her şeyi elini tersiyle iteceksin. Sadece Allah Azze ve Celle için Kur'an okuyacaksın, namaz kılacaksın. İtikaf camide yapılır. Unutulmuş sünnettir. Yarın bir gün ne olur bilmem. Camide yapılır. 5 vakit namaz kılınan yerde yapılır. Bu mescitte olur, camide olur. 10 gün boyunca eve gitmek yok. Sadece camide kalacaksın. Yeme içme orada sağlayacaksın. İhtiyacını göreceksin. Tamam. Sıralı ibadet, sıralı ibadet. Hiçbir şey yapmasan bile tefekkür edeceksin Allah Azze ve Celle'yi. Öldüğünü düşüneceksin, mahşeri. Böyle böyle böyle. Bu 10 günlerde işte o zaman talebeydik, yapmıştık. 10 gün itikafta. Aleyhissalatü vesselam Kadir Gecesi son 10'dadır. İlla birine denk geldik. Elhamdülillah. İşte son onlarda arayın diyor Kadir Gecesi'ni. Sonra başka bir rivayette geliyor bir tane sahabe, ya Resulallah bana söyler misin? Sen tek gecelere bak. 21, 23, 25, 27, 29. Doğru mu? Tek geceler de olabilir. Ama bir tane sahabi geliyor. Diyor ki yaşlı mübarek. Ya Resulallah ben hastayım. Yaşlıyım. Devamlı gelip gidemiyorum buraya. Bana bir gün söyle adam mübarek. Bir günü söyle, o günü yapayım. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen 7'ye devam et. Yani 27. geceye devam et rivayetini biz de aldık. İşte bu gece o gece. İnşallah Rahman Kadir Gecesi geçmemiştir. İnşallah Rahman bu gecedir. Biz niyetten gene kazanalım. Ama geçtiyse bile bak size bir müjde vereyim. Çok konuşuyorum, hakkınızı helal edin. Kimse kalmadı lan mübarek, mecbur biz anlatacağız da. Hepsinin programı var. Allah razı olsun. Rabbim hizmetlerini daim eylesin. Şimdi 27. gece. Çok önemli. Hocam kaçmış. Tamam. Kadir Gecesi kaçtı mı? Bak bak. Şu 27. gecenin önemine bak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim Kadir Gecesi'ni kaçırsa bile 27. gece ibadet eden, tevbe eden, yalvaran, Allah'a yönelen kim varsa, vücudunda ne kadar tüy varsa hac, ümre, şehit, gazi sevabı yazılır buyuruyor. Allah. Ne istiyorsun daha işte? Kaçırdıysak bile bak ki ben ümit ediyorum inşallah Rahman bu gecedir. Kadir Gecesi şu gece hep beraber. Çünkü çok enteresandır.
1 milyon cehennemden azat olacaklar var. Son onda. Her 24 saatte bir. Kadir Gecesi'nde 24 saat boyunca var. Ya mübarek, cehennemlik miyiz bilmiyoruz ki. Başta kendime söylüyorum. Cennet ehli miyim bilmiyorum. Cehennem ehli miyim bilmiyorum. Ben nasıl <coughs> bu riske girerim? Ben kesin cennetliyim. Ben bu gece tövbe etmem. Allah Allah. O yüzden bu gece ne yapmamız lazım biliyor musun? Cennet biletini almamız lazım. O cennete giriş. Ayağımızı soktuk. Bir ayağını soktun. Ne diyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh? Bir ayağımı soktun. Garantim yok. İki ayağımı birden cennete atmadığım sürece korkum bitmeyecek. Daha biz cennete bile girmemişiz. Bizdeki bu rahatlık, bizdeki bu ferahlık, bizdeki bu neme lazımcılık, bizdeki bu kibir, bizdeki bu insanlara havadan tepeden bakma, zulmetme, bizdeki bu havalar 1500. Anlayacağınız tabirleri söyleyeyim. Kime? Ya şu gecede, ya bak tekrar söylüyorum. Allah rızası için. Başta kendime söylüyorum ha. Bu vaazı ilk önce kendime yapıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Ya mübarekler. Tevbe edin daha. Şu gün çok önemli. Hocam ben bir tane genç, Ramazan'ın başındayız. Hocam ben Ramazan'da neler yaptım neler. Anlatayım mı? Ya mübarek dur da. Neler yaptın yaptın geride kaldı. Ben Ramazan'ı tutayım mı? Soru buydu. Hocam ben Ramazan'dan önce çok günah işledim. Ramazan'da oruç tutmam gerekir mi yani? Tutsam nasıl tutman gerekir mi? Tutacaksın tabii ya. Ya günahlara bakılmaz. Geriye bakılmaz. Eğer geriye bakılmış olsaydı, gerideki yaptığın amellere bakılmış olsaydı Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bakılırdı. Peygamberi öldürmeye giderken iman etmedi mi? Ebu Süfyan'a bakılırdı. Vahşi'ye bakılırdı. Efendimizin amcasını öldürdü. Bırak öldürmeyi, ciğerini söktü, kalbini söktü. Ama tevbe etti değil mi? Sonra sahabe oldu. Efendimiz'e tabi oldu. O yüzden ben hep söylüyorum. Sen ne yaptın mübarek? Nasıl bir günah işleyebilirsin ya? Ne yaptın ki? Yaptın kendine yaptın ne yaptıysan. Yapsam bile, bak ne diyor Allah Azze ve Celle. Bana ortak koşsanız bile, ne demek bu? Bana ortak koşsanız ne demek? Allah'ın oğlu var desem bile, hanımı var desem bile. Bunları dedin mi? Tamam. Ama ben bunlardan tövbe ettim dedin, iş bitti. Bak bu kafire. Benim Müslümana, benim Müslüman kardeşime. 80 yıl kafir olmuş adam. Hristiyan, Amerikalı, İngiliz, Fransız 80 sene bir tövbe ediyor, tertemiz oluyor gerisi.
Ona oluyor da benim Müslüman kardeşim olmaz mı? O yüzden ama Allah Azze ve Celle diyor ki şu geceleri kaçıranlar, şu gecelerde af dilemeyenler, af dilenmeyenler, dilenciyiz. Bana bir gün biri kızdı. Hocam ben dilenci değilim. Ben dilenciyim abi. Ben Allah'ın dilencisiyim. Ben korkuyorum. Korkuyorum abicim. Müslüman kurnaz olur. Müslüman akıllı olur. Öyle. Ben korkuyorum. Nereye gideceğim belli değil. Kendi kendime hep söylüyorum. 2 namaz kıldın, 2 oruç tuttun, 2 teraviye gittin diye kurtulduğunu mu zannediyorsun? Oo. Kimlerin ayağı kaymış? Kimlerin. Şurada bir anlatsak var sabaha kadar bitmez kıssalar, vaazlar, sohbetler. Kimlerin ayağı kaymış? 200 sene mağarada ibadet etmiş adam. 200 sene. Ot yemiş, su içmiş. Dünya hiçbir şey yok. Ne oldu? Kafir olarak öldü. Kıssası uzun. Finali kafir olarak öldü. O yüzden bu geceyi ihya edelim. İhya eden kullardan olalım. Tamam. İtikaf. Bak çok büyük sünnet dedik son 10 günlerde. Ne yapacaksın? <clears throat> Bir saatte olsa. Normalde camide olur dedik. Bana dakikayı söyleyin. 5 mi? Duaya mı geç diyorsunuz? Tamam. Bak hemen şu ibadetleri söyleyeyim, duaya geçeceğim. Camide yapamıyor musun? Evde odaya kitle kendini, odaya kapat. Yarım saatte, 10 dakika, 5 dakikada olsa itikaf niyetiyle gir, o sevabı al bir. İkincisi, bu gece Kadir Gecesi. Ben öyle düşünüyorum, ben öyle umut ediyorum. Bu gece Kadir Gecesi ise 2 rekat Kadir Gecesi namazı kıl da mübarek. Bir tane Fatiha, 3 tane İhlas. Ya da bir rivayette 7 tane İhlas. Sonra dua et. Bazı 70 kere istiğfar var, duaları var. Tamam, namazı da kılalım, dua edelim, teraviye gidelim. Teravih cemaatle kılalım. Tamam inşallah. Bu geceyi kaçırmayalım. Bu gece sadece hiçbir şey yapamadın mı? Hocam ben yapamıyorum. Ya aç elini de mübarek. Aç. Tevbe et. Ya Rabbi ben geride. Bak şöyle diyenlere de kızıyorum. Hocam ben yarın bir daha yaparım. Ya buna ne diyorum biliyor musun? Doğmamış çocuğa don biçmek diyorum buna. Hakkınızı helal edin yani. İftar vakti. Ya daha çocuk doğmamış. Sen ona gitmişsin, iç çamaşırı almışsın, don almışsın. Bu bunun gibi. Nereden biliyorsun yarın güneş işleyeceğini? Hocam ben bir daha yaparım. Ya yapmamışsın ki daha. O yüzden tevbe ediyoruz, tamam. Bu gece de çokça tevbe edelim. Şimdi ben dua yapacağım. Herkes amin desin. Ekran başındaki Müslüman kardeşim. Amin deyin. Kimin amını kabul bilmiyoruz. Belki senin aminin hürmetine hepimiz affolacağız. Tamam inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah.
لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدْ حَمْدًا كَثِيرًا طَيِّبًا مُبَارَكًا فِيهِ جَزِيلًا جَمِيلًا دَائِمًا بِدَوَامِ مُلْكِ اللّٰهِ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللّٰهِ. Vessalatu vesselamu ala nebine hadina ilallah, dâ'ina ilallah, şefi'ina indallah Muhammedin Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve tabi'ine ila yevmiddin. Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Acizane ve halisane yapmış olduğumuz, okuduğumuz ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri, vaaz nasihat sohbeti dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul et ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvele bizzat Havace-i kainat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin latif, temiz ruhu şeriflerine bizler ikram ediyoruz. Kabul et ya Rabbi. Adem Aleyhisselam ile Efendimiz arasında gelmiş geçmiş ne kadar peygamber var ise salavatullah aleyhim ecmain, onların ruhu şeriflerine ikram ediyoruz. Kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi, şu gecede Ayşe annemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordu. Ne yapayım ya Resulallah dediğinde Allahümme inneke afuvun tuhibbul afu fa'fu anni. Ya Rabbi, sen affetmeyi seversin. Sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bu kullarını affet ya Rabbi. Başta burada Allah Müslüman din kardeşlerimiz olmak üzere ekran başındaki Müslüman din kardeşlerimizin başta kendileri, eşi, çoluğu, çocuğu, anası, babası, akraba talukatı, ahirete intikal edenlerin de şuradan hasıl olan sevabı ikram et ya Rabbi. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlu olanlara ödeme kolaylıkları ikram et ya Rabbi. Evladı olmayan kardeşlerimize hayırlı evlat, evladı olanlara başta Allah'ını, peygamberini, anasını, babasını, atasını, vatanını, milletini, bayrağını, devletini bilen evlatlar olmalarını ikram et ya Rabbi. Bizler istemeyi beceremiyoruz. Bizler dua etmeyi bile beceremiyoruz. Ya Rabbi, Allahümme inneke afuvun tuhibbul afu fa'fu anni duasına bizi muhatap kıl ya Rabbi. Dilimizle söylesek kalbimize inmese bile ikram et ya Rabbi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam senden neyi nasıl istediyse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de neyi ne şekilde istediyse, nasıl istediyse, ne zaman istediyse biz de aynı şekilde istiyoruz. Kabul et ya Rabbi. İstemeyi bilmiyoruz, beceremiyoruz, dua etmeyi beceremiyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Ya Rabbi Kadir Gecesi hürmetine, Ramazan-ı Şerif hürmetine, son 10 günler hürmetine, Ya Rabbi ümmeti Muhammed hürmetine bağışla bizi Ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ekran başındaki Müslüman din kardeşlerimizin aralarında amin diyenler var. Sen biliyorsun ya Rabbi. Kimin amini makbulse kabul et. Onun amini hürmetine, ekran başındaki amin diyenlerin hürmetine her birerlerimizi affet ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi şu Kadir Gecesi hürmetine affet kullarını ya Rabbi. Günahkarız, hatamız var, yanlışımız var. Ya Rabbi affet ya Rabbi. Allahümme inna nes'eleke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatimil eşrefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel demeden son olarak şunu söylüyorum. Ya Rabbel Alemin. Ekran başındaki Müslüman din kardeşlerimizin zihinlerinden, kalplerinden, gönüllerinden ne geçiyorsa dünyevi uhrevi şu anda, şu vakitte, şu Kadir Gecesi'nde, iftar vaktinde senden ne istiyorlarsa ikram et ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allah.